Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Yalı Çapkını'nın Seyran'ı Afra Saraçoğlu ve Ferit'i Mert Ramazan Demir fazlasıyla çalkantılı aşk hayatlarıyla gündemimize bir geliyorlar bir gidiyorlar. Sürekli ayrılıp barışan, barıştıklarını da ayrıldıklarını da asla kabul etmeyen, hatta sırf bu ayrılık için dizide bile ayrılan çiftimizin nasıl bir ilişkisi var biz çok çözemedik ama tahminlerimize göre yine barışmışlar ve sosyal medya hesaplarından da birbirlerini takip etmeye başlamışlar. Dizide ayrı partnerleri bulunan çiftin tekrardan bir araya gelip gelmeyeceği ise merak konusu. Rol aldığı dizilerle ve güzelliğiyle dikkatleri üzerine çeken oyuncu Cemre Baysel katıldığı davetteki ilginç tarzıyla gündem oldu. Özel bir gecede boy gösteren Baysel kocaman ama kocaman bir çiçek tasarımlı elbisesiyle kendine neden böyle bir şey yaptın dedirtti. Güzelliğinden asla şüphe etmediğim, hatta benim de çok beğendiğim oyuncumuzun tercih ettiği makyajı da maalesef ki güzelliğini gölgeye düşürmüş. Fotoğraflarına baktıkça üzerindeki gülü söküp atmak, makyajını da hunharca temizlemek istediğim Cemre Baysel'in tarzını siz nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtin. Uraz Kaygılaroğlu geçtiğimiz aylarda yer aldığı eski sevgilisinin sergisinde verdiği pozlarla aynı bu sergiyi anımsatan bir cinayet sebebiyle epey tepki çekmişti. Çünkü sanat denilen bu serginin fotoğrafları tıpkı Semih Çelik isimli caninin işlediği cinayeti hatırlatıyordu. Ünlü oyuncu Uraz Kaygılaroğlu tepkilerin nereye varacağını ve kadın cinayetlerine varacağını öngöremedim, bir akıl tutulması yaşadım açıklamasının ardından serginin sahibi ve Uraz'ın o dönemdeki eski sevgilisi ise konuyla ilgili ilk kez sessizliğini bozdu. Serginin sahibi bu olaylarla hiçbir şekilde ilgisi olmayan iki eserimin troll hesaplar tarafından başlatılan bir linç kampanyası kapsamında dolaşıma sokulduğu bilgisini aldım açıklamasını yaparak şahsıyla ilgili spekülasyon ve hakaret içerikli paylaşımlar yapan hesapları tespit edip haklarında suç duyurusu yapacağını dile getirdi. Gülseren Ceylan ve Mehmet Ali Erbil'in birlikteliği gündem olurken Gülseren Ceylan da bu süre zarfında paylaşımlarıyla da gündem olmayı başarıyor. Havalimanında karşılaşan Sefo ve Mehmet Ali Erbil'i çeken Gülseren Ceylan bu anları sosyal medya hesabından paylaştı. Mehmet Ali Erbil'in bu esnada tekerlekli sandalyede olması da dikkat çekti. Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.